Bakıyoruz bu İmralı tutanakları diye ortalıkta dolaşan o tutanakların içerisinde yer alan ifadeler, söylemler bir bir komisyonda dile getirilmeye başlandı. Bunları tabii görüyoruz. Demek ki bu komisyon aslında çok daha önce ve maalesef P K K terör örgütünün başı, o bebek katili Abdullah Öcalan'ın söylemleriyle, efendim davetleriyle, yönlendirmesiyle oluşturulmuş bir yapı. Bunu özellikle ifade etmemdeki maksat, komisyon benim nazarımda meşru değildir. Komisyon bir teröristin ağzıyla ve muhatap alınmasıyla başlamıştır. Meşru değildir. Maalesef bu komisyona dahil olan siyasi partilerimiz de terör örgütünün bu komisyonu meşru kılmasına alet olmuşlardır. Ve burada da özellikle de C H P'yi şiddetle eleştirdiğimi ifade etmek istiyorum. Bu oyuna C H P aslında yanlışlıkla düşmedi. Ben sanki bilerek girdi olarak algılıyorum. Çünkü bu İmralı tutanaklarında Abdullah Öcalan'ın e, komisyona C H P'yi de mutlaka dahil edin. Eğer C H P olmazsa bu komisyon devletle yapılan e, bir görüşme haline olmayacaktır. Sadece iktidarla yapılan bir e, görüşme haline gelecektir. İfadeleri var ve bu ifadelerle e, yine C H P'li yetkililerle görüşmek istediğini, bunun için komisyondan oluşturulacak bir heyetle adaya gelmelerini, bu heyetin içerisinde de Sezgin Tanrıkulu'nun olmasını, bunlar ifade, bu ifadeler tutanaklarda yer alıyor ve biz şimdi bugüne kadar geldiğimiz süreçte bu ifadelerin, tutanakta geçen ifadelerin e, hilafında bir şey görmedik. Sanki bunlar uygulanıyor. Bakalım önümüzdeki günlerde bir heyet oluşturulacak ve bu heyetin içerisinde Sezgin Tanrıkulu da girecek ve İmralı'ya gitmesi söz konusu olacak mı? Bunu da yakından takip edeceğiz. Komisyonun, bu komisyonun dediğim gibi bizim nazarımızda meşru durumu yoktur. Siz biraz önce programa ben almadan önce bir ifadede bulundunuz. İşte burada komisyonda dinlenecek olanlar var. Benim burada bir itirazım var. Bu komisyonda ben ve benim gibi yıllarca mücadele etmiş kişiler de dinlenmesi gerekiyor. Ben de gidip ben de konuşmam gerekiyor. Neden? Bizler hayatımızı ortaya koyarak yıllarca bu P K K terör örgütüyle bir mücadele verdik. Şehit yakınları evet oradalar ama biz de bugün şehit olabilirdik. Aynı mücadelenin içerisindeydik. Benim orada vermiş olduğum, ben diye bahsediyorum aslında silah arkadaşlarımın tamamını kastederek e, söylüyorum. Mücadeleyi kimse göz ardı edemez.
Bu çok tehlikeli bir sürece götürür Türkiye'yi. Yani benim söyleyeceklerimi dikkate almayacaksınız. Benim hassasiyetlerimi dikkate almayacaksınız. Benim geçmişteki akıttığım tere, akıttığım kana, mücadeleye ki ben bunu sizlerin emriyle, sizlerin talimatıyla, devletimin yani talimatıyla yerine getirdim. Dolayısıyla bugün benim en çok konuşmaya hakkım olan kişiler olarak görüyorum. Bir silahlı kuvvetler mensuplarını, emekli olan personeli ve sağ olun sizlerin ekranlarınız vasıtasıyla ancak bu imkanımızı bulabiliyoruz. Yoksa
Estağfurullah, çok kıymetli bir e, görevde bulundunuz. Aynı zamanda fikirleriniz bence son derece önemli. Bakın ne kadar güzel ifade ediyorsunuz. Ortada bir resmen senaryo var ve bu senaryoyu oynamaya çalışıyorlar İmralı'yla diyorsunuz. Yani bunu insanlarımıza anlatmamız lazım. Burada hiçbir şeyin tesadüf olmadığının, her şeyin önceden planlandığının zaten işaretlerini görüyoruz. Ya ben dün hicap duydum. Orkun Bey, bir tane demli milletvekili çıkmış, adını dahi anmak istemiyorum. Ya sayın, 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 sayın diyor. Ya arkadaş yeter. Yani bir mesaj mı vermek istiyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ee, kime sayın diyorsunuz ya? Ben bakın adını bile devamını getirmiyorum. Çünkü ben içime sindiremiyorum yani bu sayın sayın nedir ya?
biz onları sayıyoruz, merak etmeyin. Biz onları sayıyoruz. Hepsini sayıyoruz. Ee, kaç kişiler, e, kaç kişi değiller. Hepsini görüyoruz. Türk milletinin iradesi orada tecelli etmiyor. Türk milletinin iradesi değildir orada temsil edilen. Bunu yani Türkiye'nin her yerini geziyorum. Yani sabit duran bir insan değilim ve Türk milleti gerçekten bu süreçten son derece rahatsız ve endişe duyuyor. Ha bana da soruyorlar. Bunu da ifade etmek istiyorum müsaadenizle. Bu sürecin sonu ne olacak? Nereye gidiyoruz komutan diye soruyorlar. Ben de kendilerine şunu söylüyorum. Bu sürecin sonunu belirleyecek olan yegane unsur Türk milletinin kendisidir. Türk milleti bu süreç konusunda sessiz kalırsa, bir tepki göstermezse o terörist başını mecliste de görürüz, Cumhurbaşkanlığında da görürüz.
Allah göstermesin.
Ama Türk milleti, Türk milleti tepkisini ortaya koyarsa, Türk milleti rahatsızlığını demokratik ortamlarda, demokratik haklarla, anayasal haklar çerçevesinde ortaya koyarsa bu süreç e, sonuna varmayacaktır. Bu süreç çöp olup gidecektir. Bunu da belirleyicisi ne Amerika'dır, ne M H P'dir, ne başka bir şeydir, C H P'dir. Bu sürecin belirleyicisi Türk milletinin kendisi olacaktır. Bunu da zamanla göreceğiz. O yüzden e, sizin ekranlarınızda bu soruyu soranlara cevap olarak bunu özellikle söylemek istedim.
E, şimdi komisyonun, komisyonun çalışmaları bir şekilde devam ediyor. Görüyoruz, takip ediyoruz. Kulağımıza e, bazı şeyler geliyor. Orada neyi konuşacaklar, neyi konuşmayacaklar bunu bile daha net oluşturamamışlar. Ama ben öncelikle şu soruyu kendilerine sormaları gerekiyor. Bir, biz bu ülkeyi bölü, bölecek miyiz yoksa üniter yapısını muhafaza edecek miyiz? Eğer ki üniter yapıyı muhafaza etmekse amacınız, niyetiniz, bazı şeyleri konuşmaktan, bazı şeyleri tartışmaya atmaktan vazgeçmeniz gerekir. Nedir bu? Efendim neymiş? Resmi dil bir de Kürtçe olacakmış. Resmi dil bir de Kürtçe olacakmış. Eğer ki siz bu yolla bu konu konuşulması, tartışılması bile e, fevkalade zararlıdır. Bunun sonuçlarını maalesef insanlar göremiyorlar. Hele siyasetçiler sebebini tam anlayamıyorum. İhanet içerisinde olduklarından mıdır, cahilliklerinden midir bilemiyorum. Bakın bu ülkede eğer resmi diliniz farklı olursa, farklı resmi diller olursa, ortak bir sizin millet olma özelliğinizde kaynaklanan o bir diliniz olmazsa, yani herkesin birbirini anladığı bir diliniz olmazsa milli maçta bile tezahürat edemezsiniz. Siz doktorun karşısına çıktığınız zaman derdinizi bile anlatamazsınız. Siz hakimin karşısına çıktığınız zaman savunmanızı yapamazsınız. Siz silahlı kuvvetlerde birliklerinize komut bile veremezsiniz. Nasıl komut vereceksiniz? Önce bir Türkçe komut vereyim, arkasından bir Kürtçe komut veririm. Ha bir de Gürcüler var, bir de Boşnaklar var. Bir de öyle mi komut vereyim diyeceksiniz. O yüzden bunun gerçekte düşündüğünüz zaman uygulanabilirliği olmadığı gibi bu süreç sizi bölünmeye götürür, ayrışmaya götürür. Artı bu süreçte söylemler, tartışmalar maalesef toplumda gerginliklere, gerilmelere sebebiyet veriyor. Ve bu gerilme işte Kürtler, Türkler, Boşnaklar tartışmalarını getirmeye başladı. Bu son derece tehlikeli bir sürece Türkiye'yi sürüklemesidir.
O, Orkun Bey bir de kaldı ki çok affedersiniz mecburen araya girdim.
Benim
E, fe, e, bölün yani federal olarak yönetilen ülkelerde bile, yani federal bir yapı olan ülkelerde bile tek dil var. Örneğin Almanya, örneğin Amerika. Başka bir dili mi var? Resmi dili İngilizce, öbürünün resmi dili Almanca. Yani onlarda bile yok ki bizde zaten böyle bir şey olması düşünülemez de, yani bir de üniter devletin e, bozulma ihtimali acaba kimin işine yarıyor? Hep bunu da düşünmek lazım. Hani aklıma hemen şu e, Tom Barrack var ya, e, Amerikalı, e, ne diyeyim artık?
tombalak, tombalak.
Ya büyük elçi de ben büyük elçi diyemiyorum işte ona. O ne diyeyim artık? Başka bir şey söyleyince suça girecek.
Ee, onun dediği bir şey vardı. İsrail'in işine gelmiyor üniter devletin, güçlü üniter bir devletin olması. Acaba kimi kastediyor değil mi yani? Biz, biri bizi kastediyor, bizi işaret ediyor. Yani alttan alttan böyle de mesajlar veriliyor ya. Ben bunun çok iyi okunmasını istiyorum ki siz bunu çok net bir şekilde ayna olarak tutuyorsunuz, zaten önümüze gösteriyorsunuz. O yüzden söyledikleriniz bu minvalde ayrıca çok kıymetli.
Ee, Uğur Bey, e, özellikle şunu da ifade etmek istiyorum. Bu e, ülkemizi yönetenlerin, bu süreci başlatanların görmedikleri ya da görmek istemedikleri çok önemli bir konu var. Türkiye'yi nasıl bir felakete götürdüklerinin farkında değiller. Zannediyorlar ki efendim bu istekler, bu talepler yerine getirilirse Türkiye işte demokratik daha bir e, ortam olacak yahut da Amerika ve İsrail'in istediği bir ülke pozisyonuna gelecek diye gayret ediyorlar ama hepimiz aynı gemideyiz. Kendileri de batacaktır bu geminin içerisinde. Çünkü Türk milleti vatanseverler, bu ülkeyi bağımsızlık bir şekilde e, emanet alanlar. Bakın bugün yirmi altı Ağustos sabahı büyük taarruzun başladığı an ve gün. Bu şuuru yaşayan, bu şuuru hisseden Anadolu'nun içerisinde yüzlerce Anadolu ateşi, binlerce Anadolu ateşi yanıyor. Bunu görmezlikten gelirseniz ne olur biliyor musunuz? Türkiye karışır. Türkiye'de çok ciddi bir iç çatışma yaşanır. Yani vatan sahipsiz değildir. Zannediyor ki bu siyasi iktidardakiler biz yasaları çıkartırız, biz şunu yaparız, bunu yaparız diyerek bir oldu bittiye getirerek Türkiye'de istedikleri rejimi ya da yönetim şeklini oluşturabileceklerini zannediyorlar. Boşuna hevesleniyorlar. Türk vatanseverler buna müsaade etmezler. Çünkü bizim geçmişten gelen bir sorumluluğumuz var. Nedir bu sorumluluk? İşte bu yirmi altı Ağustos sabahı taarruza kalkanların bize yüklediği sorumluluk var. Biz bu sorumluluğun bilinci içerisindeyiz. Bunu görmeleri gerekiyor. Yani bu milleti, bu yıllardır bir bütün halde yaşamış olan milleti ayrıştırarak, farklılaştırarak bölmeye kalkarsanız yani bu ülkede kan gövdeyi götürür. Bütün konuşmalarım, bütün gayretim aman kan akmasın, sokaklar karışmasın, ülkemiz demokratik ortamı bozulmasın. Bütün gayretim bu ve bütün söylemlerimde hep anayasal hakları e, çerçevesini ifade ediyorum. Aman diyorum demokratik e, ortam bozulmasın diyorum. Ben bu sorumlulukla hareket ediyorum ama maalesef siyasiler bizlerin hassasiyetlerini, bizlerin kutsallarına böyle dokunarak oraları kaşıyorlar. Kaşıdıkları zaman ne oluyor? E, toplumda bir gerilmeye sebebiyet veriyor. Yani bu DEM Partililerin iddialarından tutun, komisyonda konuşulacak konular, Abdullah Öcalan'a biraz önce bahsettiğiniz e, ifadeleri e, söylenmesi bizi germektedir. Ya sen nasıl bu adama kurucu önder dersin? Bu benim, bu benim kutsalıma dokunmaktır. Bu benim kırmızı çizgilerime dokunmaktır. Bakın M H P'li bir yetkili geçenlerde bir televizyonda gördüm. Devlet Bahçeli'ye kimseye söz ettirmez. Bu bizim kutsalımızdır, kırmızı çizgimizdir diyor. Ben de kendisine diyorum ki bizim de kırmızı çizgimizdir. Devlet, düzeltiyorum, terörist başına terörist başı demektir. Onun dışında kullanacağınız ifade bizim kırmızı çizgimizi çiğnemektir. Bizim hassasiyetlerimizle oynamayın. Bizim hassasiyetlerimize dokunmayın. Kendilerine geldikleri zaman aman benim hassasiyetim diyorlar ama benim hassasiyetlerimi kimse dikkate almıyor. Yok öyle bir şey. Türk milletini sosyolojik olarak da çok iyi okumak gerekiyor. Toplumda çok ciddi bir gerilme var. İşte haberlerde okuyoruz, duyuyoruz. Sürekli kavgalar, çatışmalar, gerilmiş vaziyetteyiz. Ortamı sakinleştirmek gerekiyor. O yüzden bu görevleri de ülkeyi idare edenler için özellikle söylüyorum. Bu sorumluluğu bilinciyle hareket etmesi gerektiğini özellikle belirtmek istiyorum.
Tabii.
P K K terör örgütünü, P K K terör örgütünü siz Kürt vatandaşlarımızın temsilcisi haline getiriyorsunuz. Buna müsaade etmeyeceğiz. P K K terör örgütü bir terör örgütüdür. Asla ve kata ülkemizdeki Kürt vatandaşlarımızın, Kürt kökenli vatandaşlarımızın temsilcisi değildir. Onun söyleyecekleri bizi de ilgilendirmez. Lütfen ülkemizi yöneten siyasetçiler sizi de ilgilendirmesin. Terör örgütünün, terörist başının, bakın ben söylüyorum, bu P K K terör örgütünü bile eski terörist başı Abdullah Öcalan yönetmiyor. Eğer yönetiyorsa, eğer yönetiyorsa şunu soruyorum. iki bin on beşteki o hendek operasyonlarına giden yolun talimatını örgüte kim verdi? Abdullah Öcalan mı verdi? Yani gidin meskun mahallelerde eylem yapın, hendekler kazın, barikatlar yapın, e, kırsal alanı bırakın, direnişi e, meskun mahallelerde gösterin diye talimatı Abdullah Öcalan mı verdi? Eğer Abdullah Öcalan verdiyse bunu adadan nasıl veriyor? Yetkililer bu konuda neden buna müsaade etti diye sorarım. Eğer Abdullah Öcalan vermediyse bu örgütü yöneten de Abdullah Öcalan değildir. Abdullah örgütü kurduran da başka güçlerdir. Fethettirmeye kalkan da başka güçlerdir.
E zaten Orkun Bey şu an zaten Abdullah Öcalan bebek katili yönetiyor olsaydı S D G, Y P G, P Y D silah bırakmış olmaz mıydı?
Biz
Madem P K K bırakıyor. Bunlar da onların yan unsuru işte Suriye'de, Irak'ta. Onlar niye silah bırakmıyor? Hala silah bırakma aşamasında neredeyiz?
bakın o
Ben onu da sormak istiyorum size. otuz tane silah bırakıldı, çekti gittiler. Sonra iki aydır ortada yoklar. E şimdi ne yapıyor abi bu insanlar? Artı yani bu, bundan sonraki amaç bu değil miydi komisyonun zaten? Bunların fesih edilmesi, feshedilmesi, silahların bırakılması. Siz silah gördünüz mü Orkun Bey?
bakın e, İmralı tutanaklarında bile geçiyor. Kendileri bile ifade ediyor. Şu anda terörist başı, bebek katili diyelim, Abdullah Öcalan P K K terör örgütüne hükmedemiyor. Çünkü e, Irak kuzeyindeki teröristler bile Abdullah Öcalan'ın ifadelerini, talimatlarını dinlemiyor. Dinlemiyor. Yani ben e, bunu görüyorum, bilgi alıyoruz.
Takmıyorlar yani.
Evet, evet, evet. Ya takmıyorlar onu. O onlara bile gücü yetmiyor. Bırakın Suriye'yi, Irak kuzeyindeki gerçek e, P K K terör örgütü diye bahsettiğimiz o kişilere bile e, gücü yetmiyor. Zaten bunu kendileri de ifade ediyorlar. Örgütün bu konuda rahatsız olduğunu, talimatları dinlemediğini, örgütün iki ikiye bölündüğünü, bu konuda ikna edilmeye çalıştıklarını bunu devletin yetkilileri de biliyor, e, kendileri de biliyor ve bunlar ifadelerde geçiyor. Biz şimdi bu adamdan medet umacağız, öyle mi? Ya bunların nasıl bir senaryo olduğunu, nasıl bir oyun olduğunu hepsinin farkındayız. Biz mücadelemizi devletimiz için yapacağız. Bakın ben ve benim gibi silah arkadaşlarım on dört yaşımıza beri devletin ekmeğini yedik. Devlet bizi eğitti. Ne kazandıysak bu devlet sayesinde kazandık. O yüzden bu devletin bekası biz emekli de olsak hala bizim görevimizdir, sorumluluğumuzdur. Bu devletin bizim üzerimizdeki emeği büyüktür. Kimseye, kimseye bunu yedirmeyiz. Kendi siyasi politikaları ve siyasi çıkarları için, kendi koltukları için belirlemiş oldukları politikalar eğer bu devleti zarar verecekse, eğer bu devletin yıkılmasına sebebiyet verecekse biz orada dur deriz. Türk milletin iradesini de siz ekranlarınızda bir şekilde temsil edeceğiz, konuşacağız, söyleyeceğiz. Ya insanlar bana en çok duyduğum cümle bizim duygularımıza tercüman oluyorsun diyorlar. En çok duyduğum cümle bizim duygularımıza tercüman oluyorsun diyorlar.
Kesinlikle.
Dolayısıyla ben tek başıma bu düşünceleri e, taşıyan insan değilim. Ben bunları milyonların adına söylüyorum. Efendim, bu Çelebi Mehmet'in e, yapmış olduğu o terbiyesizlikle ilgili olarak kendisine dedim ki, kendisine dedim ki bunu şu süreci gel benim yüzüme anlat dedim. Ben seni kale almam diyor. Yani milyonlarca insanın ya sen bizim duygularımızı tercümanı oldun diyen,
Bir dakika, bir, bir dakika Orkun Bey, onu onu ayrı soracaktım. Siz açtınız ama bilmeyen izleyicilerimiz için şimdi ben bir girizgah yapayım. Onu size zaten ayrıca soracaktım. Yani öyle bir tweet attınız ki yani ben böyle ellerim böyle patlayana kadar alkışladım, o ayrı. Ee, şimdi AK Parti Milletvekili Mehmet Ali Çelebi şehit analarına konuşurken e, mavi bere takıyor. Ben, ben de şimdi Orkun Bey'e sürpriz yapıp şunu soracaktım. Ee, Orkun Bey, en son ne zaman bere taktınız? En son ne zaman bere taktınız diye soracaktım. Hatta o cevabı da alayım sizden Orkun Bey. En son siz ne zaman bere taktınız?
bakın şöyle, ben doksan üç yılında mezun olduktan sonra kıtaya özel kuvvetlerde katıldım ve özel kuvvetlerle bordo bereyi, bordo bereyi giyebilmek için böyle tabiri caizse hani anamızdan emdiğimiz sütü burnumuzdan getirdi derler ya, öyle bir eğitimle ve o kurs boyunca o bordo bere var ya, o bordo bere karşımızda duruyordu, elimizi süremiyorduk.
Ya.
Kimse e, ya kafamızda oluyor mu diye bordo bereyi kafamızda bile geçiremiyorduk. Çünkü daha hak etmemiştik. Yani öyle bir eğitime maruz kalmıştık. Bunu aynı şekilde komandolar için mavi bere Aynı eğitim zorluğuyla hak edilerek takılan bir şey. Yani bu gerçekten bunu anlatamıyorum. Öyle bir kutsal.
Siz ne cevap vermiştiniz? Orkun Bey, siz medyada ne cevap vermiştiniz Mehmet Ali Çelebi'ye?
Yani bu bizim e, kutsalımız ve biz e, bu bereyi e, şov olsun diye gir, takmıyoruz. Biz bu bereyi almış olduğumuz eğitimlerin zorluğu göstermek ve kucağımızda şehit olan arkadaşlarımızın kanını hissetmek için e, takıyoruz. Yani yok bere sağa yatıyor, e, kıbleye doğru yatışımızı gösterir, ipi şöyle diye bir safsata ortalıkta dolaşıyor. Mehmet Ali Çelebi de onu e, ifade etmişti. Yani bu berenin aynısını Amerikan askeri de takıyor. Bu berenin aynısını e, İngiliz askeri de takıyor. O yüzden bunun e, kutsallığı, manevi değeri almış olduğumuz eğitimler ve kucağımızda vermiş olduğumuz şehit arkadaşlarımızdan gelmektedir. Ee,
Siz ne dediniz Orkun Bey? Siz şey dediniz galiba değil mi? E, soytarı mısın? Niye böyle bunu yapıyorsun dediniz.
yani şöyle, e, o sünnet çocukları olur ya, böyle sünnet çocukları kıyafet giyerler, şey yaparlar.
Evet.
E, yani öyle bir algı oluştu bende. Yani dedim sana soytarı desek kızar mısın? Yani e, hatta bazı e, yorum,
Evet. Ama yıkıldı yani, internet yıkıldı bu cümlenize. Size o kadar çok destek mesajı geldi, o kadar çok paylaşıldı ki bu söyleminiz. Yani yine orada birilerinin hislerine tercüman oldunuz.
yani bakın e, orada bütün samimiyetini söylüyorum. Sadece o anda içimden geleni e, ifade ettim. E, ve onu da o şekilde gördüm. Suratında bakın e, e, sivil kıyafeti var. Sivil kıyafetini görmeseniz bile, sadece boynundan alsanız bile sakal tıraşı bile uygun değil. Sakal tıraşı bile uygun değil. Ben birliğimde, birliğimde mavi bere ya da bordo bereyi doğru düzgün takmayan adamı perişan ediyordum ya. Yani o berenin, o berenin kutsallığını bizler çok iyi biliyoruz. Ama bu şekilde siyaseten alet edilmesi yahut da böyle şova dönüştürülmesi kabul edilemez. Ha bizim diyorum komandoların ve özel kuvvetlerin göğsümüze takmış olduğumuz peçler var. Zorlu kurslarla geçerek almış olduğumuz peçler var. Böyle takarız, e, brövelerimiz var. O bröveleri de veya o peçleri de Mehmet Ali Çelebi gömleğine takacak mı? Çok merak ediyorum. Sonra bizim komando bıçağımız var. Komandoların beline taktığı. Onu da takıp da dolaşacak mı? Yani bu şeyde sınır tanımaz diye düşünüyorum. E, kendisine de kendisine de WhatsApp'tan yazıştığımız zaman e, bunu ifade ettim. Dedim ki eğer dedim bu süreci Türk milletine anlatmak gibi bir derdiniz varsa bana anlat. Benim yüzüme gözüme bakarak anlat dedim. İstediğin zaman istediğin yerde e, geleyim görüşelim dedim. Buna bile cesaret edemiyorlar. Çünkü altları yok. Sadece demagojiyle, ajitasyonla e, halkı e, ikna etmeye gayret ediyorlar. E, şeyin, bu sürecin altyapısının olmadığını, tutunacak dalların olmadığını, çünkü ben hepsini çürüteceğimi biliyorlar. O yüzden benim karşıma çıkıp benimle konuşmaya cesaret dahi edemiyorlar.
Bunu Mehmet Ali Çelebi'ye de söyledim. M H P'ye çağrı yaptım. M H P'ye çağrı yaptım. Ya dedim, buyurun dedim. İstediğiniz kişiyle görüşelim. Benim bilmediğim bir şey varsa, ya ben çünkü devletimi kutsal olarak bilirim. Ya görmediğimiz bir şey varsa anlatın. Ben de size destek olayım. Ya bunu bile efendim biz seni kale almayız. Biz de, beni değil Türk milletini kale almıyorsunuz. Beni değil Türk milletine dikkate almıyorsunuz. O yüzden işlerine geldiklerini dinliyorlar, işlerine gelmediklerini dinlemiyorlar. Gerçeklerle yüzleşemiyorlar. Yani biz e, bir çıkar için bunları söylemiyoruz. Bir makam, mevki için söylemiyoruz. Ben devletimin menfaati ve faydası için konuşuyorum. Türk milletinin bekası için konuşuyorum.
Orkun Bey, ama şunun altını çizelim. Bence en önemli söylediğiniz sözlerden bir tanesi şuydu. Bunu bir kez daha netleştirelim. Sizin gibi emekli olmuş değerli komutanlarımızın mutlaka bu komisyonda bence rütbe gözetmeksizin her rütbeden, her rütbeden olmak şartıyla e, gelip sizin tecrübeleriniz, bakış açınız, e, vakti zamanında yaşadıklarınız ve sonrasında yaşadıklarınız, e, sizin görüşleriniz mutlaka o masada olmalı. Yani sadece Sayın Güler'in Savunma Bakanı'nın gidip orada hani tabiri caizse gövde gösterisi, ben bütün askerleri temsilen buradayım demesi bence yetmez. Çünkü o zaten hani devletin fikirlerini, devletin ideolojisini konuşacaktır. Ama bizzat elini taşın altına sok. Az önce dediniz ya komando bıçağı. O ne kadar önemli bir şey biliyor musunuz? Siz hiç, ben izleyicilerimize sorayım. Ben çünkü aldım. Elinize komando bıçağı aldınız mı? Ne kadar ağırdır. Orkun Bey ne kadar ağırdır değil mi? Normal bıçak zannederler onu ama ne kadar ağır bir şeydir o bıçak değil mi? Yani hakikaten ağırdır.
Yani, yani evet, e, bıçağın bir ağırlığı vardır ama bizim o manevi ağırlığı ve onun e, bizdeki vicdanlarımızdaki ağırlığı daha yüksektir.
Elbette.
O yüzden taşıyorken e, o hassasiyetle taşırız.
Elbette.
Yani şurada da bir parantez açmak istiyorum Uğur Bey. E, ben bunları komisyona e, meşru kılmak için değil. Yani biz Savunma Bakanlığı mesela örnek veriyorum. Savunma Bakanlığı bizi toplasın. Nasıl olsa hepimiz asker. E, kendisine Savunma Bakanı Yaşar Güler Beyefendi'ye zamanında komutanım dedik. E, onlar bize emir verdiler. E, komisyonu meşru kılmamak adına Savunma Bakanı bizi dinlesin ya. Savunma Bakanı bizi dinlesin.
Ayrı bir yerde, ayrı bir yerde de toplayabilir yani komisyon dışında.
Evet, bizi dinlesin. Bizim canımızın nasıl yandığını bilsin. Acaba kendisinin canı yanmıyor mu? Biz de onu görelim. Eğer canı yanıyorsa hep beraber mücadele edelim. Canı yanmıyorsa da bilelim. Yani bu süreçten rahatsız olmuyorlarsa görelim, bilelim, bilmek istiyorum yani. Ben onun emirleriyle mücadele ettim dağda taşta. Ne oldu şimdi? Türkiye e, Cumhuriyeti Devleti'nin üniter yapısı bozulmasın diye mücadele ettim. Burada hepimizin ortak dili, birbirimizi anlayadığı bir dil e, ortamını muhafaza edelim diye mücadele ettik. P K K terör örgütünün sanki bir başarısı varmış ortada da P K K terör örgütü bizi masaya çağırmış da bir komisyon kurulmuş da ya böyle bir havanın yaratılması, böyle bir ortamın, böyle bir algının yaratılması Sayın Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler Beyefendi rahatsız etmiyor mu? Ben anlamlandıramıyorum. Ya bizim bir hatamız varsa ya bizi bir kale alın.
Ekranlarınızdan söylüyorum. Çekin kenara. Kulağımızdan çekin daha önce yaptığınız gibi. Anlatın bilelim ama sizin yaptıklarınız yanlışsa biz de sizi ikaz edelim.
Evet.
Amaç devletimizin bekası faydası için.
Son, son bir şey soracağım Orkun Bey. Bu son zamanlarda çok aşırı demlilerin dinlendirdiği bir şey var dem milletvekillerinin. Ama işte biraz daha demokratikleşme olmazsa e, ama efendim bir, hep böyle bir şart sunuyormuş gibi. Özellikle de bu bebek katilinin yaşam ortamıyla ilgili bir rahatlık mı artık ne diyeyim ben, onlara da çok girmek istemiyorum da genel olarak böyle bir şart öne sürme hastalığı başladı son iki haftada benim gördüğüm kadarıyla ve bunu da artık fütursuzca ve şuursuzca dinlendiriyorlar. Yani bu demokratikleşme böyle olmazsa yani bize şart koyuyorlar. Ben onu da anlayabilmiş değilim. Yani siz ne münasebetle ne hadle oturduğunuz, yok olmak üzere oturduğunuz bir masada, yani P K K için söylüyorum bunu, şart koyabiliyorsunuz veya bir şey öne sürebiliyorsunuz. Hani bunu da anlayamıyorum. Çok kısa bir iki cümleyle de buna değinirseniz sevinirim.
Yani pazarlık olmayacak diyorlar. Ortada dolaşan e, sözlerin, olmazsa olmazların e, haddi hesabı yok. Yani o kadar çok artık hadlerini aşıyorlar ki ama bir tarafta diyor ki pazarlık yok. Nasıl pazarlık yok? Siz Türk milletini pazarlık olmadığına nasıl inandırıyorsunuz? Artı bir terör örgütünün lafına, ağzına nasıl güvenebilirsiniz? Terör örgütünün hiçbir bağlayıcılığı yoktur zaten. Yani onun bugün e, kara dediğini yarın ak diyebilirsiniz. Ha şimdi diyeceksin ki siyasetçiler de var. Bugün kara diyorlar, yarın ak diyorlar. Hemen partilerini değiştiriyorlar. E, belediyelerini diğer partilere veriyorlar. Evet kabul ediyorum. Onların da onlardan bir farkı olmadığını düşünüyorum. Yani kafa olarak, anlayış olarak e, teröristler nasıl söz tutmuyorlarsa demek ki dolandırıyorlarsa, kandırabiliyorlarsa siyasetçilerin içerisinde de bu tipleri maalesef görüyoruz. Kafa aynı kafa yani. Bunların sözleriyle e, P K K terör örgütü ve onun temsilcileri sözleriyle kuyuya da inilmez, e, onlar iş de yapılmaz. Türk Silahlı Kuvvetleri ve güvenlik güçlerimiz, öyle ifade edeyim, gereğini yapmıştır, gereğini yapmıştır. Terör örgütünü Türkiye'de eylem yapamaz pozisyonuna getirmiştir ki bunu söylüyorum. Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu açıklamadan bir gün öncesine döndüğünüz zaman ya ülkemizde terör saldırı, terör e, eylemleri yoktu. Dağa çıkışlar durmuştu. Bu aslında güvenlik güçlerimizle beraber bölge halkının P K K terör örgütüne destek vermemesinin sonucudur. Yani bölge halkı P K K terör örgütüne destek verseydi bu mücadele beş yılda sonuçlanırdı. Çünkü bölge halkı o terör örgütünün nasıl bir vahşi örgüt olduğunu, nasıl çocukların çocuklarını katlettiklerini biliyor. Biliyor. Bazı şeyleri korkudan veyahut da e, çekinmekten dolayı yapmak zorunda kalıyorlar. Bunları da biz bölgede görev yapıyorken şahit olduk. Ama asla ve asla bölge halkı genel olarak söylüyorum, P K K terör örgütünü kendisini temsil ettiğini kabul etmemektedir. Ama maalesef devleti idare edenler sanki e, bu pozisyona getirmeye gayret ediyor. Çok tehlikeli bir süreç içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Ama bu sürecin sonunda Türk milleti belirleyecektir. Ee, tekrar ediyorum, Anadolu'da yanan yüzlerce, binlerce Anadolu ateşi vardır, çoban ateşlerimiz vardır. Bunlar e, vatanın sahipsiz olmadığının işaretleridir.